İyi günler değerli izleyenler. Şampiyonlar Ligi'nde temsilcimiz Galatasaray bu sezonki ilk galibiyetini alarak hem moral depoladı hem de kasasını doldurdu. Sarı Kırmızılılar zorlu rakibi Liverpool'u tek golle devirerek hatırı sayılır bir gelirin sahibi oldu. Şampiyonlar Ligi'ne Eintracht Frankfurt karşısında alınan 5-1'lik ağır bir yenilgiyle başlayan Galatasaray, ikinci hafta maçında evinde ağırladığı Liverpool'u 1-0 mağlup etti. Zorlu karşılaşmayı Victor Osimhen'in penaltıdan attığı tek golle kazanmasını bilen Galatasaray, bu galibiyetle birlikte UEFA'nın belirlediği galibiyet primini de kasasına koydu. UEFA'dan Galatasaray'a Liverpool galibiyeti için tam 2.1 milyon euro daha para ödülü geldi. Hatırlatmak gerekirse Şampiyonlar Ligi'ndeki başarı primleri şu şekilde. Lig aşamasına katılım ücreti 18 milyon 620 bin euro, galibiyet 2.1 milyon euro, beraberlik ise 700 bin euro olarak belirlenmiş durumda. Galatasaray, Osimhen'in golüyle hem gruptaki ilk puanlarını aldı hem de önemli bir maddi geliri garantiledi. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz, bizi izlemeye devam edin. Galatasaray'ın kasasına giren bu büyük parayı ve analizi beğendiyseniz hemen şimdi videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla güncel ve özel spor içeriği için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bildirim zilini de açmayı unutmayın. Sizce bu galibiyetin değeri nedir? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşın.